Kızım günaydın. Günaydın kızım. Sokak kedimiz de geldi. Burnunda böyle tırmıklar var, yaralar var. Ya sokak kavgasında oldu. Kısırlaştırılmadığı için kavga edebiliyor diğer kedilerle. Bak kızacağım ama. Hayır. Çekil. Sanırım kısırlaştırılmayan kediler tarafından oldu o yaralar. Bu bak kızacağım ama. Yapma. Burun tarafında, kulak içinde yaralar var. Çok ürkek, çok korkak. Belki de sahipliydi. Bilemiyorum. Ee, ama aşırı derecede korkuyor. <laughs> Dili. Yavru kedilerden bile korkuyor. Bir tane yavru buna çok benziyor. Onun babası olabilir. Çok acıkmış. Bugün çok soğuk. Yarın sanırım eksi bir olacak. Çiçek severler sürekli birbirlerini uyarıyorlar. Çiçekleri koruyun. Sardunyaların üstünü örtün. İşte on bir ay çiçeklerini içeriye alın. Fideleri koruyun diye. Çünkü biz çiçekler için çok emek veriyoruz. Uğraşıyoruz. Çaba gösteriyoruz. Havalar çok güzel giderken bak bir gün soğuk oluyor ve bu çok büyük bir zarar oluşturuyor. Bu sebeple herkes birbirini uyarıyor. Önlem alıyor. Hayvanlar da üşüyor tabii. Daha fazla gıdaya ihtiyaç duyuyorlar. Gıda önemli. Sokak hayvanlarının kısırlaştırılması da önemli. Onların sağlığı için aman canım doğanın dengesi bozuluyor dediğimizde çok sağlıklı olmuyor. Çünkü zaten doğanın dengesi bozuldu. Her yer beton. Burası ağaçlık ama ağaçlar betonların arasında can çekişiyor. Ee, çok da planlı programlı değil. Zamanında dikilmiş işte bir yerlere ağaçlar ya da kendiliğinden çıkmış. Miras kavgaları, işte günlük hayattaki yaşama çabalarıyla onlar da arada kaynayıp gidiyor.
Yani sokak hayvanlarını kısırlaştırdığımızda doğanın dengesi falan bozulmuyor. Çünkü ortada öyle çok doğa yok. Zaten doğanın dengesi bozuldu. Tüm dünyanın dengesi bozuldu aslında. Biz onarabildiğimiz kadar onarmaya çalışacağız bu saatten sonra. Ama kısırlaştırılmış hayvanlar sokaklarda e, daha güvenli yaşıyorlar. En azından birbirlerine zarar vermiyorlar. Bu yaralanmış hayvanlar genelde kısırlaştırılmamış hayvanlar oluyor. Birkaç gündür geliyor böyle. Kilolu da bir kedi. Parazit de olabilir. Burayı çok sevdi. Yavrulara da biraz alıştı. İlk başlarda aşırı korkmasına rağmen şu anda daha iyi. Ama şu burnuna üzülüyorum. Aslında evde krem de var, ilaç da var. Ama e, kesinlikle yaklaşmıyor. Yani bana doğru gelmiyor. Hani burna da sprey, mikrop kırıcı bir ilaç uygulama doğru olur mu bilemiyorum. Çünkü göze kaçabilir spreyler. Çok da güzel bir kedi aslında. <laughs> Karnı doydu. İşte böyle. Karnımız doyunca nasıl biz mutlu oluyoruz, onlar da mutlu oluyorlar. Keşke herkes bir tane sokak hayvanını alsa, sahiplense. Onlar çünkü şifacı. Onlar bizim yoldaşlarımız, doktorlarımız. Karnını doyurdu ve gidiyor. İşte burası böyle sokak hayvanları için bir beslenme noktası bu balkon ve korunma noktası. Her ne kadar yağmurlu havalarda ee, yağmur gelse de bazen çok kuvvetli rüzgarla karışık yağmur yağdığında çılgın oluyor. Yani her yerden su geliyor. O zaman tabii üşüyorlar. O zaman da kulübeye giriyorlar. Bu kulübe çok iyi oldu. Yan tarafındaki plastiğin içine her zaman karton bırakıyorum. Onlar kuru oluyor. Böylelikle buradaki kumaşlar ıslanırsa hemen kartonları devreye sokuyorum. Ayrıca o kartonları da çok seviyorlar, tırmalıyorlar. Tırnaklarını törpülüyorlar. Böylelikle benim de daha az canım acıyor. Bak, bak kızacağım sana. Kızayım mı? Bugün soğuk bir gün. Meftune, üşüdün mü? Üşüdün mü anneciğim? Hı? Kızım.